Hz. Mehdi aleyhisselam ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve Ehl-i Beytim'den bir kişidir. Asr-ı Saadet döneminden bu yana Mehdi konusu İslam aleminde her zaman büyük bir önem taşıyan hayati bir konu olmuştur. İman edenler Müslümanların yaşadıkları sıkıntılara, yeryüzünde hüküm süren inkara dayalı düşünce sistemlerinin haksız ve adaletsiz uygulamaların, dünyada süregelen savaş ve çatışmaların hep Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın vesilesiyle son bulacağını umarak bu mübarek şahsın kendi yaşadıkları yıllarda gelmesini beklemiş, bunun için Allah'a samimiyetle dua etmişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ashab-ı kiram döneminden itibaren Müslümanların hasretle Hz. İsa ve Hz. Mehdi'nin gelişini beklediklerinden ve Allah'tan bu tarihi dönemde yaşayanlardan olmayı dilediklerinden bahsedilir. Hatta Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselam döneminde yaşayabilmek için yaşlıların Allah'tan genç olmayı istedikleri haber verilir. Hadislerde ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dönemde yaşayacak olan müminlere karda sürünerek dahi olsa Hz. Mehdi aleyhisselamı bulup ona uymalarını bildirerek bu kıymetli asra yetişenlere Allah'ın bu lütfuna layık olmaya çalışmalarını öğütlemiştir. İbni Ebi Şeybe ve Nuaym bin Hammad Fiten isimli eserde İbn Mace ve Ebu Naim ise İbni Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki, o Hz. Mehdi aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse kar üzerinde sürünerek olsa gelsin, ona katılsın. Zira o Hz. Mehdi aleyhisselam'dır. Onun Hz. Mehdi aleyhisselam'ın zamanında büyükler keşke ben küçük olsaydım, küçükler de keşke ben büyük olsaydım diyeceklerdir. Hatta yaşayanlar kendilerinde bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edeceklerdir. Nuaym bin Hammad İbn Abbas'tan tahric etti ki, Hz. Mehdi aleyhisselam bizim Ehl-i Beyt'ten bir gençtir. İhtiyarlarımız ona yetişemeyecek, gençlerimiz ise onu ümit edeceklerdir. Nuaym Tavus'tan rivayet etti. Ben Hz. Mehdi aleyhisselama yetişene kadar ölmeyeyim istedim. Zira onun döneminde iyi insanların iyiliği artar, kötülere karşı bile iyilik yapılır. Hz. Mehdi aleyhisselamın zamanı o kadar adil olacak ki kabirdeki ölüler dirilere imrenecektir. İnsanların asırlardır özlemini duydukları bu güzel dönem, hadislerin işaretlerine göre yarım yüzyıldan fazla sürecektir. Ve yüzyıllardır İslam dünyası için bu kadar büyük önem taşıyan bu tarihi müjdenin gerçekleşmesine çok az bir zaman kalmıştır. Allah'ın izniyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın gelişi için dikkat çektiği tarih çok yakındır.
İçerisinde bulunduğumuz bu yüzyıl, Hicri 1400'ler inşallah Mehdi yüzyılıdır. Asırlardır insanların hasretle bekleyip çıkışı için ümitle dua ettikleri Hz. İsa aleyhisselam ile Hz. Mehdi aleyhisselamın gelişi inşallah bu yüzyılda gerçekleşecektir. Bu yüzyılda yaşayan, bu tarihi şahısların çıkışını hasretle, ümitle, şevkle bekleyen samimi Müslümanlar inşallah Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın yardımcılarından, dostlarından, yakınlarından olabilme şerefine erişeceklerdir. Yeryüzündeki dinsiz akımlara karşı yürütecekleri fikri mücadelelerinde tüm dünyaya İslam ahlakının yayılmasında, İslam dünyasının birlik olmasında, Hristiyan dünyasının Kur'an'a ve hak dine tabi olmasında inşallah Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın destekçilerinden olabileceklerdir. Bu mübarek şahısların yardımcılarından olup Müslüman dünyasının 14 yüzyıldır hasret kaldığı adalet, barış, huzur, mutluluk, bolluk ve berekete kavuşmasına vesile olanlardan olma şerefine erişebileceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, büyük ehli sünnet alimlerinin yaşadıkları yüzyılların kutupları, mücedditleri, müçtehitleri olmuş kıymetli İslam alimlerinin tüm açıklamaları ittifakla içerisinde bulunduğumuz bu yüzyıla işaret etmektedir. Yine bu kaynaklarda belirtilen ahir zaman alametleri olarak bilinen hemen hemen tüm olaylar aynı hadislerde bir tesbihin taneleri gibi birbiri ardınca sözleriyle ifade edildiği gibi arka arkaya gerçekleşmiş durumdadır. Dünyada hemen her gün yaşanan gelişmeler içerisinde bulunduğumuz dönemin ahir zaman olduğunun ve Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamın bu çağda ortaya çıkacaklarının ve onların vesilesiyle yaşanacak kutlu zamanların yaklaştığının habercisi niteliğindedir. Günümüzde bu gerçek artık bu konuyla ilgilenen ya da ilgilenmeyen herkes tarafından bilinmekte, yerli ya da yabancı tüm televizyonlarda, radyolarda, sohbet programlarında, gazete ve dergilerde, konferanslarda, internet sitelerinde herkes Hz. Mehdi aleyhisselam konusundan bahsetmektedir. Kuşkusuz ki bu, Hz. Mehdi aleyhisselamın hadislerinde bildirilen ve gelişini haber veren çok önemli bir işarettir. Hz. Mehdi aleyhisselam zuhur eder. Herkes sadece ondan konuşur, onun sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmezler. Bu kitabın hazırlanmasındaki amaçlardan biri hem Hz. İsa aleyhisselam ve Hz. Mehdi aleyhisselamı heyecanla bekleyen Müslümanların hem de bu konuyu merak eden tüm insanların en doğru bilgilere ve en güvenilir sahih kaynaklara ulaşabilmeleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asırlar boyu titizlikle nakledilerek günümüze ulaştırılan kıymetli hadislerinde bu mübarek şahıslar hakkında verilen önemli haberleri öğrenebilmeleridir. Bu vesileyle Müslümanlar, İslam dünyası ve yeryüzündeki tüm insanların huzuru için büyük önem taşıyan bu önemli gelişmeleri daha yakından takip edebilecek ve bu tarihi olaylara daha hızlı ve daha güzel bir şekilde hazırlanabileceklerdir.
14 yüzyıldır insanlar bir peygamber görme şerefine erişememişlerdir. Böyle mübarek bir insanla karşılaşıp tanışma, onun derin imanına, Allah korkusuna, güzel ahlakına şahit olma imkanıyla karşılaşmamışlardır. Allah'ın izniyle bu dönem, Allah'ın 1400 sene sonra insanları bir peygamberle şereflendireceği bir asırdır. Allah Hz. İsa Aleyhisselam'ı inkara karşı olan mücadelesinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın destekçisi olarak yeniden yeryüzüne gönderecektir. Hz. İsa Aleyhisselam bu gelişinde Kur'an'a tabi olacak ve tüm Hristiyan dünyasının hak din olan Kur'an'a uymalarına vesile olacaktır. Hz. İsa Aleyhisselam, Hz. Mehdi Aleyhisselam'a tabi olacak ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın manevi liderliği altında İslam ahlakını tüm dünyaya hakim kılacaklardır. Bu, içerisinde bulunduğumuz yüzyılda yaşayan insanlar için çok büyük bir nimet ve Allah'ın çok büyük bir lütfudur. Aynı şekilde insanların yüzyıllardır beklediği ahir zaman Mehdi'si de yalnızca bir kez gelmekte ve bu büyük zatı görmek de yine bu yüzyılın insanlarına nasip olmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi aleyhisselamın yaşadığı asrın en güzel ahlaklı insanı olacağını bildirmiştir. Ahlakının ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına benzeyeceğini haber vermiştir. İman eden bir insan için böyle üstün ahlaklı, mübarek bir şahsın kendisiyle aynı dönemde yaşaması Allah'ın çok büyük bir lütfu, ikramıdır. Bir Müslümanın kendi yaşadığı dönemde dünyanın en güzel ahlaklı insanı olduğunu bildiği bir insanı araması, bulmaya çalışması gerekir. Allah'ın seçip beğendiği böyle üstün iki kulunun aynı dönemde gönderilmesi müminler için büyük bir rahmettir. Bu kitapta yer alan bilgiler de Allah'ın izniyle Müslümanların bu büyük rahmeti ve Allah'ın bu güzel müjdelerini çok daha iyi kavramalarına ve İslam ahlakının yüzyıllar sonra gelecek olan hakimiyetine çok daha güzel bir şekilde hazırlanmalarına vesile olacaktır.